DOĞAN, BANDIRMA'DA halledilen hiçbir şey yok. Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Bandırma Belediyesi Meclis Üyesi Mehmet Doğan, Bandırma Belediyesi yönetimini gelir politikaları ve mülk satışları üzerinden eleştirdi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi ve Bandırma Belediyesi Meclis Üyesi Mehmet Doğan, Bandırma Belediyesi'nin son dönemdeki uygulamalarını eleştiren bir açıklama yaptı. Doğan, Bandırma'nın büyükşehirden alacaklarının talep edilmediğini savunarak belediyenin mülk satışları üzerinden maaş ödemesi yaptığını belirtti. Doğan, 2014 yılından bu yana her kazının başında fotoğraf verip propaganda yapan, sık sık Büyükşehir'in Bandırma'nın gelirlerine el koyduğunu dile getirerek halkı dolduruşa getiren Bandırma Belediyesi yönetimi bugün aynı konularda aramızda hallediyoruz mantığına bürünmüştür dedi. Bandırma'nın mali kaynaklarıyla ilgili ciddi iddialarını sürdürerek belediyenin mülk satışlarına yönelmesini eleştiren Doğan, Bandırmalı hemşehrilerin bilsinler ki halledilen hiçbir şey yoktur. Büyükşehir'den Bandırma'nın hakkı olan çeşitli adlar altında alınması gereken yaklaşık 96 milyon liralık bir tutarı talep etmedikleri için alelacele Bandırma halkının mülkleri satılmakta ve bu satışlarla maaş ödenmektedir. Plansızlık ve vizyonsuzluk artık hiçbir laf ebeliğiyle örtülememektedir. Kötü bir miras yeri gibi satıp sağmak yönetim ciddiyeti ve sorumluluk bilinciyle asla bağdaşmaz. Bandırma'ya yapılan üniversite, okullar, bor karbür ve benzeri kamu yatırımları karşısında devlet zaten yapmak zorunda diyenler iş kendilerinin yapmak zorunda olduklarına gelince çareyi gösterişte aramaktadır diye konuştu.